Komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin altıncı maddesinin İmar Komisyonu'ndan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde yedi.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, yedi nolu gündem maddemiz İmar Komisyon raporumuzun da komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin yedinci maddesini İmar Komisyonu'ndan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde sekiz.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, sekiz nolu gündem maddemiz İmar Komisyon raporunun da komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin sekizinci maddesini komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde dokuz.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, dokuz nolu gündem maddemizin İmar Komisyon raporunun komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan.
Katılmıyoruz Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin dokuzuncu maddesinin İmar Komisyonu'ndan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edildi. Madde on.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, on nolu gündem maddemizde yine İmar Komisyon raporumuzun komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan.
Katılmıyoruz Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin onuncu maddesi maddesini İmar Komisyonu'ndan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edildi. Madde on bir.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, on bir nolu gündem maddemiz İmar Komisyon raporumuzun komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin on birinci maddesini komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde on iki.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, on iki nolu gündem maddemiz kültür varlıklarını koruma ve İmar Komisyonlarımızın ortak raporu. Komisyonlarımızın ortak raporunu komisyondan geldiği şekliyle ve salt çoğunlukla oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan.
Katılmıyoruz Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin on ikinci maddesini komisyonlardan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Sayın Bakan. Kaldır abi. Kaldırdı. Bir tane var orada.
İndirdi. Vazgeçti.
on yedi
On yedi.
Kabul edenler yirmi üç. Kabul etmeyenler yirmi üçe on iki salt çoğunlukla kabul edildi. Madde on üç.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, on üç nolu gündem maddemiz İmar Komisyon raporumuzun komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin son maddesi on üçüncü maddeyi komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum.
Raporu söyle.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.
Gökhan yok, Gökhan.
Abi sen notları bir daha görüyoruz ha. Yaşlılık başa vurmuş yani.
Sayın Başkan, son maddemiz e, hukuk komisyon raporumuz.
Ahmet abimiz var, seni oraya gönderim. Gözleri yer bugün bir şeyleri var.
Kayıtlara hukuk komisyon raporumuz diye geçmesi. Son on üçüncü maddemiz.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin son on üçüncü maddesini hukuk komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edildi. Bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Sanırım bu on ikinci maddedeki oylamada yirmi üç oy değil, yirmi ikiye on iki mi?
Evet.
yirmi ikiye on iki idi. Salt çoğunluk, onu düzelttik.
Sayın Başkanım, son, son on üçüncü maddede komisyon raporumuzun da e, oy birliğiyle olması gerekir. Siz oy, ço- oy çokluğu dediniz.
Elim biraz fazla kaldı da elim.
Muhalefetten kalkan
Tekrar tekrar oylar mısın Sayın Başkan?
Grup başkanımız kabul Hayır, elim biraz fazla kalmış yukarıda da onun için.
saygıdeğer meclis üyeleri, bir düzeltme için tekrar gündemimizin son maddesi on üçüncü maddeyi hukuk komisyon rapor, raporunu komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.
Hikmet abi
Unuttum.
Tutanak